Bu videoda dünyanın en çakma markalarına bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Cips markasıyla tişörtün ne alakası var kardeşim ya? Ya bir tane tişört yapmışsınız. Üstüne Lace yazmak yerine Lice yazmışsınız. Aslında bu çakma mı değil mi onu bilemedim ya. Hani yalanlar işte lies gibi de yani arkasındaki logo ama Lay's'in logosu. Bu çok arada böyle, tam bilemedim. Song marka radyo görüyorsunuz şu an. Evet, Song. <laughs> Teknolojinin yeni markası Song. Bunun yakında oyun konsolu da çıkar. Onun da adı PlayStation olur mesela. Bunu aldım şu an. Bak beş dakikada bozuldu. Net. H D M I dongle. Abi burada Chrome'un şeyi var, işareti var. Bayağı bu Chrome'un işareti. Burada da Google'ın renklerini kullanmışlar ama bir H D M I kablo aslında bu. Wi-Fi Display Receiver, yani görüntü aktarmayla alakalı bir şey. Chrome'la Google'la ne alakası var? Şurada da Beats'in işaretini görüyorum ama o Beats mi değil mi belli değil. Hemen gülmeye bir mola veriyoruz. Şuraya bıraktım veteran kanalı. Oraya da abone olmayı unutmayın. Orada desteklerinize çok ihtiyacım var. Bildirimleri açarsanız da iyi olur. Keşke şu an gördüğüm şeyi görmemiş olsam ya. Görmemiş sayabilsem yani. <laughs> Mümkün değil. Adidas AIDS olmuş ya. <laughs> Nasıl olabilir? Bu kadar çakma olmaz abi. Hastalık ismi yazmışsınız oraya. Ayakkabının önünde de logo var böyle. Yanda yani ne bileyim Adados falan yazsan abi, AIDS ne alaka? Hani markayı çakıyorsun bari mantıklı çak. Böyle uzaktan bakan insan Adidas zannetsin. Dikkatli bakınca anlaşılsın. Ray-Ban gözlük yok artık. Bu senenin modası e, bonbon gözlük, evet. Artık bonbon gözlük takacağız ama uzaktan bakan mesela Ray-Ban zanneder şunu. Ama yaklaşınca e, rezillik oldu ortaya çıkar. Pokemon'a ne olmuş ya? Hayır ya, bu ne? Pikachu, Pikachu'ya benziyor ama yanında bir şeyler var. Eş mesela eş değil. Futbol takımı olmuş bunlar ha. Bu futbol. Pokemon'la futbolu birleştirmişler. Böyle bir şey çıkmış ya. Bu kimin aklına geldi? Şu yaratıcı fikri kim buldu ya? Ben onu düşünüyorum. Nike Ape Max. Evet. <laughs> Artık alınacak yeni ayakkabı belli. Nike Ape Max. Söylemesi de çok zor ya. Nike Ape Max. Bu ne ya? Telefonun da mı çakması var? Konka. Aa, Nokia'nın çakması <laughs> galiba Konka. Hayatımda ilk kez bir telefonun çakmasını gördüm ya. Bir düşüneyim, hiç görmüş müydüm? Ee, görmedim ya. Gördüysem de unuttum, şu an hatırlamıyorum. Abi madem telefon yapabiliyorsunuz, başka marka yazıp üstüne yapsana. Diğerlerine rakip olsana. Bir şey diyeceğim. Fotoğraf Türkiye'den geldi ya. <laughs> Made in Turkey yazıyor. Just me it. Just do it var ya hani Nike'ın lafı. Just me it ve abi Made in Turkey yazıyor ya. Abi Made in Turkey yazmasa iyiydi. Bizi niye karıştırıyorsun ya şu çakma işine? Ayrıca logo da değişikmiş. Bak logoya dikkat etmemiştim ben. Şöyle ucunu kıvırmışlar logonun. Just me it. Bu ne şimdi? Evil Midweek Cutie. Bu şey değil mi ya? Şurada el akımı olmuştu bir ara. O kız değil mi? Yanındaki de bir tanıdık da bunlar sanki böyle değildi ya. Tam orijinallerini de hatırlayamadım ya. Şu kız kesinlikle o değil de. Sağdaki adam bir tanıdık geldi. Orijinali ne bunun onu bilmiyorum.
Artık Gucci markası da yok artık. Yeni markamız e, Gucci. Yok pardon, Cuggi. <laughs> Abi Cuggi marka şapka takacağız ya. Yalnız geri kalan her şeyi aynı değil mi? Yani orijinalini de bilmiyorum da hiç görmedim bu şapkayı. Ama şey, geri kalanı çok orijinal gibi duruyor. Cuggi. Bak işte olay bu. Uzaktan baktığın zaman adam bunu böyle Gucci zanneder. Yaklaşınca Cuggi oldu anlaşılır. Hayır ya. Hulk'la e, askerliğin ne alakası var tam olarak? Incredible Hulk yazıyor evet ama bu asker. <laughs> Abi Hulk'un sence silah ihtiyacı mı vardı ya? Bayağı yerde yatan asker oyuncağı yapmışlar Hulk'tan. Bir şey diyeceğim. Domino's'un şekeri mi var ya? Abi marka bayağı Domino's. Aa, buna şaşırdım bak, bunu bilmiyorum ben. Acaba böyle bir şey var mı gerçekten? Şeker ne? Pizza aromalı şeker falan mı? Şu an videonun ikinci çakma telefonunu görüyoruz. iPhone al. <laughs> Sana iPhone al işte. Ne bu? İphone yazıyor evet ha, ama şey I ile normalde hani I büyük ya, P'yi de büyük yazmışlar. Bak küçücük telefona Nokia çakması telefona gitmişler, iPhone yapmışlar ya. Ya sen şimdi böyle hani şey diyorsun ya, ne bileyim işte bir hediye falan, hani iPhone alırlar bana umarım falan. Hangi iPhone istediğine dikkat et <laughs> kardeşim. Bunu alsa mesela ben şaşırmam. Birisi bana hediye olarak dese ki oğlum sen iPhone istemiyor muydun? Al sana iPhone dese şaşırmam yani. Doğru, bu da iPhone. Abinin sırtında ne yazıyor ya? D D I B D S. Yani Adidas'a da benziyor ama bak uzaktan bakayım mesela, şu kadar uzaklaşayım. E derim ki bu Adidas ama yaklaşınca dıdıbdıs oluyor. Air Vibes. Bu da AirPods'un çakması Air Vibes. Ben şunu anlamıyorum abi, madem yapabiliyorsunuz yani bu teknolojiye sahipsiniz, bunu üretebiliyorsunuz. Yapsana şöyle orijinal bir marka, adamlara rakip olsana. Benim mesela böyle bir teknoloji üretim şansım olsa gidip çakma üreteceğime güzel bir şey üretip onlara rakip olmaya çalışırım. Bence mantıklı yani benim düşündüğüm. K F C gitti, e, O F C geldi <laughs> yerine. Ayrıca şurada da Barack Obama var. Obama ile K F C'nin ne alakası var yani? <laughs> Birisi eski cumhurbaşkanı, bir tanesi tavuk. Hmm, bu da çirkin bir şey ya. Bu böyle değildi. Ya orijinali it değil miydi bunun? Hani böyle bir palyaço vardı <laughs> falan diye konuşuyordu. Öyle bir şey hatırlıyorum sanki de. Ama bu değildi. <laughs> Bu bayağı gariban yani. Bir şey diyeceğim. P U B G'nin tavası var ya, onu çakmış adamlar. Abi P I I B G olmuş. Yani P U B G değil, P U B G gibi bir şey <laughs> olmuş ya. Oradaki U'yu değiştirip yerine iki tane I koymuşlar. Ne gerek vardı böyle bir şey? Gerçi şimdi bunu orijinal yapmaya çalışsa herhalde hmm, lisans parası falan ödeyecek. Galiba oradan kurtulmak için P U B G yapmışlar. Microsoft'un çakmasını görüyoruz ama işletim sistemi falan da değil herhalde. Burası bana bir restoran havası verdi. Shop falan diyor.
Microsoft Windows. Aslında iyiymiş yani, hani onların işini yapmadığına göre sen sadece ismi almış <laughs> gibisin yani. Microsoft Windows kullanıyorum ben. Bilgisayarımın işletim sistemi bu arkadaşlar. Yani soranlar vardı. Microsoft Windows. Videodaki her şeyi anladım da pil markasının çakmasına ne gerek vardı? Hani orijinali de zaten öyle bir para değil ki yani. Orijinal de pil. Normal pil işte, hani ucuz. Bunun çakmasını üretmeye ne gerek var abi? Panasonic'ti galiba bunun orijinali. Panasonic yapmışlar ya. Ben bu fotoğrafın hikayesini buldum abi. Adam demiş ki ben Nike gibi bir marka olmak istiyorum ama adım da Mike. Ben o zaman Mike oluyorum kardeşim demiş, olmuş. Pringles'ın bir farklı markası herhalde. <laughs> Bu da Epic Potato Chips. Epic Chips'ler yani markanın adı bu. Yani ben yine anlamadım abi ya, madem cips üretebiliyorsun, madem böyle kutuya koyup marketlerde bunu sattırabiliyorsun, o zaman güzel bir marka çıkarsana. Bir şey diyeceğim, ben bunun ilk başta çakma olduğunu anlamadım. Gerçekten bunu Samsung sandım. Meğerse Samsung'muş. Samsung markalarda çok fena çakma oluyor abi ve hani yazı stilinde bir şeyi değiştiriyorlar ve anlaşılmıyor. Ben ne görmüştüm mesela? Böyle galiba şeydi, şu ağlar var ya, hani ağların ortasında çizgi yok ya. Adam oraya incecik bir çizgi atmış. Sen yine bakınca Samsung okuyorsun. Çakma dünyası çok acayip, çok dikkatli olmak lazım. Bu da e, Pirmgles yok, Pirmlges marka cips. Ama cips de değil galiba ya bu. Kıyafet mi, poşet mi, çanta mı, her neyse Pirmlges en sevdiğim cipstir benim. Her sabah bir Pirmlges yemeden kendime gelemem. Bir şey diyeceğim, ben bunda da anlamamıştım ya ilk başta. Off White'mış. <laughs> Abi böyle insan hani bakınca diyor ki e, Off White işte, hani neresi çakma bunun? Meğerse iki O var. Ben demek ki bir mağazaya girsem kesinlikle bana çakma satarlar. Ben çünkü dikkatli bir insan değilim. Süper Plumber Run mı? Bir şey diyeceğim. Yandaki ablanın ne alakası var ya? Oyun bu. Gitmişler Mario gibi bir şey yapmışlar da abi ablayla ne alakası var? Kesinlikle alakayı anlayamadım yani. <laughs> Şu an yani bu ablayı mı kurtarıyoruz? Mario aslında bu yani. Yazı stili de Super Plumber Run çok Mario'ya benziyor. Biliyorum ki çoğunuzun bilgisayarında Fortnite yüklü. Abi şimdi artık değişti. Yeni oyunumuz e, Fortnite. Artık Fortnite oynayacağız. Gelin kapışalım. Fortnite'da çok iyiyim. WhatsApp marka buğday görüyorsunuz ya. Abi WhatsApp'la buğdayın ne alakası var ya? Bunu ikisini nasıl bir araya getirdiniz? Bayağı WhatsApp ya, bak yeşili yeşil. Şurada WhatsApp işareti falan var. E, ama bu bir buğday. Bu nasıl olabilir ya? WhatsApp'ın bundan haberi var mı acaba? Düşünsenize hani şey, WhatsApp'ın işte C E O'susun ya da sahibisin falan. Hani böyle illaki dünyada senin markanın çakmasını yapanlar olacaktır. Ama şeyi beklersin değil mi? Hani uygulama olarak senin nasıl mesajlaşma uygulamasıysan diğerlerinin de mesajlaşma uygulaması gibi böyle senin çakman olmasını beklersin. Mesela düşünün işte adama listeyi getiriyorlar. Çakma markalar listesi, bizden alanlar falan. Bakıyor şey WhatsApp tamam işte konuşma programı. Not Snob konuşma evet, WhatsApp konuşma evet. Sonra bir bakıyor WhatsApp buğday markası. Ne alaka buğday markası ya? <laughs> Bu nasıl bir birlik? Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en kötü çakma markalarına baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.